Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Dört Gözlüler kanalına hoş geldiniz. Ben Samet.
Ben Serdar.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda iki tane yarışmamız olacak. İkinci yarışmamızın sonunda galip gelen kişi kabilenin kafasında yumurta kıracak. Birinci yarışmamız mısır soyma yarışması. Bu turu kazanan bu turun galibi olacak. O zaman başlayalım. Serdar o zaman 3 deyince başlayacağız. Başarılar dilerim.
Ben de sana başarılar dilerim.
Biraz var. O zaman başlıyoruz. Evet arkadaşlar, beşer beşer mısırlarımız var. Bunları ilk önce bitiren kazanacak. 1 2 3. Yere dökme. Bayağı zor arkadaşlar. Birincisi tamam.
O sayılmaz ama şunları şey yapacağım.
Tamam.
En kalınları da bende resmen. Sandığımdan da zor çıktı.
Yere dökme.
Dökülüyor ama ister istemez.
Yer pislendi.
Bunları da toplayacağız tabii ki.
İki de tamam.
Ben şu an önde gidiyorum arkadaşlar.
Taktik ver, taktik.
Taktik hızlı olmak. Acele işe de şeytan karışır. Biraz.
Niye hızlı oluyorsun o zaman?
Yarışmayı kazanmak için.
<laughs> Çok mantıklı.
<laughs> Şu benim.
Kollarım bitti.
Ama iki tane kolum var hala.
Sen dördüncü mü yapıyorsun?
Evet, bitti bile. Evet arkadaşlar, benim sonuncu bu.
<laughs>
Büyük bir ihtimal abimin kafasında yumurtayı ben kıracağım.
Daha ikinci yarışma var arkadaşlar bu arada.
Berabere kalırsak arkadaşlar ikimizin kafasında da kıracağız.
Aynen öyle.
Senin bir tane daha mı var?
Aynen. 4 de tamam. Benim.
Of, of, ey, ay. Bir şura kaldı da ya.
Bitti mi?
Sen giderken biz geliyorduk.
Kaybettim.
Evet arkadaşlar, yerde çok pislendi. Nasıl olsa temizleyeceğim.
Kazandım, tebrik ediyorum.
Ben de seni.
İyi yarıştık. Evet arkadaşlar, birinci turun galibi Serdar geldi. İkinci turda berabere kalırsak ikimiz de birbirimizin kafasında kıracağız yumurtayı.
Yo.
Ama ben Serdar kazanırsa o benim kafamda kıracak. O zaman ikinci tura geçiyoruz arkadaşlar.
İkinci tura geçiyoruz.
Olmadı lan. Evet, ikinci yarışmamıza devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci yarışmamıza geldik. İkinci yarışmamız mısır yeme yarışmasıydı. Bildiğiniz üzere birinci yarışmayı Serdar yenmişti. Bunu da o yerse kafama yumurta yiyeceğim. Ama ben yenersem hem o bana ben de ona vuracağız kafamıza. O zaman başlıyoruz. İlk önce bitiren kazanacak arkadaşlar. 1, 2, 3. <laughs>
Oğlum.
Bu arada kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bitmedi.
Evet, benimki bitti.
Yine kaybettim arkadaşlar.
Hep döküldü.
Yine kaybettim.
Evet.
Kafama yumurta yiyor.
Evet arkadaşlar. O zaman yumurtaya geçiyoruz.
Yumurtada görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaybettim. O yüzden Serdar kafama yumurta vuracak. Acıyor mu hiç bilmiyorum. Kafama hiç vurmadık ama deneyelim.
İyi, tamam.
Çok hızlı vurma. Çok hızlı vurma.
Ay, çok korkuyorum.
Çok hızlı vurursan etrafı saçılır.
Çok korkuyorum ama.
Olmaz. Hızlı vurursan etrafı saçılır. O çok acıyor, çok acıyor. Yemin ederim orama vurma. Aa, şurama vur.
Arkadaşlar abim korktu.
Oğlum yemin ederim çok acıyor. Göründüğü gibi değil.
Bismillah.
<laughs>
<laughs> Oy.
Çık çık. Ama hızlı vurma.
Evet arkadaşlar. Abim oy elime damlıyor ya.
Arkadaşlar biz birazdan geliyoruz. Evet arkadaşlar, kafama yumurta yedim kaybettiğim için. Video temizlendim. Videoyu sonlandırmaya geldik. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Görüşmek üzere.